Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan kucak dolusu sevgiler, selamlar.
Herkese selam dostlar. Yine bir haftayı geride bıraktık. Tam geçen hafta yine bugün değil mi?
Evet, bir hafta önce bugün IKEA videosu çekmiştik.
Yani
Umarım beğenmişsinizdir. Bugün burada havalar çok kapalı, soğuk, ruh gibi, değil mi?
bugün sabahları soğuk oluyor artık.
Böyle gri gibi hava. Ama havalar nasıl olursa olsun sizin havanız muhteşem olsun diyoruz.
Wow, sezon.
Aynen. Ve bu arada biz kahvemizi içiyoruz. Biraz sonra yola çıkacağız. Hüso ile karar verdik. Hanau'a gideceğiz. Frankfurt'a yaklaşık yirmi beş kilometre uzaklıkta bir şehir mi diyelim?
İlçe.
İlçe diyelim. Ee, yüz bin nüfusu da var bu arada. O yüzden ne diyeceğim bilemedim. Nüfusu da kalabalık. Türklerin yoğun olduğu bir yer. Hessen bölgesi.
Güzel bakkalcılar var değil mi?
Çok güzel Türk dükkanları var, baklavacılar, ne isterseniz var.
<laughs> Var ya.
Bir değişiklik olsun dedik. Canımız sıkılmıştı, bir dolaşıp gelelim istedik. Hafta sonunda böyle değerlendirelim diye düşündük.
Ama yağmur çok yağmıyor galiba.
İnşallah yoktur.
Yolda olursa şansımıza.
Evet.
Ama kapalı yerler çok artık içeride.
Kapalı alanlarda da dolaşırız. Sanırım orada Hanau Forum var, alışveriş merkezi.
Hmm.
Öyle bir kapalı alan da var. Daha önce gitmiştik. Hatta video da çekmiştik. Üzerinden uzun bir süre geçti.
Ama güzel bir yer ama. Küçük ama şirin bir yer.
Bence de şirin ve güzel bir yer.
Gerçekten. Hmm.
Şimdi çıkacağız biz arkadaşlar. Biraz sonra yoldan biraz kısa kısa kesitler çekebilirim, değil mi?
Ben de kahvemi içelim çıkalım.
Evet, ben kahvemi bitirdim. Sizler de içiyorsanız sizlere de afiyet olsun. Biraz sonra görüşürüz. Evet, şiddetli bir yağmura yakalandık. Yolda gidiyoruz.
Geçen hafta da böyleydi. Değil mi?
Geçen hafta yağış yoktu.
Yani giderken biraz yağmıştı ya.
Aa, o çok az bir şeydi. Çilemişti. Ama şu an çok fena.
Ama şu ağaçların üzerinde görüyor musun? Bak yine.
Evet, anlat bakalım Hüso'cum.
Olsun gülüm. Çalışmaktan bir haftaya geçirdik yine. Zaman geçiyor.
Aynen. Geçiyor. Şansımıza ya, çok üzüldüm. Yağmur olmasaydı iyiydi.
Evet.
E, belki orada yağmıyordur.
Alışveriş merkezine girersin, dolaşırsın.
Oo, ben dışarı dolaşmak istiyordum.
<laughs> Bakarsın yine biraz sonra ya.
Almanya'nın havasında pek güven olmuyor. Bir bakmışsın çok güzel.
Ama bakarsın orada yağmur değil.
Bazen değişebiliyor. Saatlik de olabiliyor.
Yani
Biraz açacak gibi görünüyor hava ama tam bilemeyeceğim.
Sen Hanau hakkında biraz bilgi edindin ama anlatabilirsin bize.
Onu herkes biliyor be gülüm.
Bilmeyen var mı?
Valla biz yerlerinde kanalı.
Yoktur tabii. Doğru diyorsun.
Ama ya dedin ya gülüm. Ya
Yüzde kaçı yabancı?
yüzde otuz nokta dokuz yani yüzde otuz biri yabancıymış arkadaşlar Hanau'nun. Yani bunun da çoğunluğu da Türkmüş.
Çoğunluğu Türkmüş. Evet.
Yani kesin, kesin sayı olarak değil ama zaten gittiğimiz zaman daha önceki videomuzda da göstermiştik. Hakikaten çok Türk, Türk dükkanları var. Yani dönerci artık hiç söylemiyorum bile. Restoranlar var diye.
Evet.
Onlar Almanya'nın her yerinde var.
Aynen.
Yani. Yani yemekte sorun yok Almanya'da, değil mi Gülüm?
O doğru.
Gerçekten bak her yer Türk restoranları, dönercileri. Şimdi baklavacılar çoğaldı. Pastane sadece baklava satmıyor ama.
Hı. Bir de bu Hessen bölgesinde bir Kasım tatil olmuyor.
Ya o konuda şanssız be gülüm ya.
Ba- Bayern'de tatildi bir Kasım.
Al- Almanya'nın en az resmi tatili olan bölgesine gelmiştik.
Öyle mi?
Yani
Ben şok.
mesela bak ayın bugün biri değil mi? Biri tatil normalde. Bütün yerlerde sadece Hessen'de
Hessen'de değil. Neden o kadar az tatil düşünmüşler burada?
daha fazla çalışsınlar diye gibi.
İş hayatı önemli.
Ya ama onunla alakası yoktur da biraz değişik kullanıyorlar.
Demek ki burada. Ne bileyim.
Ama hakikaten azmış. Yılda altı gün mü ne galiba yılda. Bazı yerler dokuz gün, on gün olan yerler de var.
Oo. Şansa bak.
Yapacak bir şey yok.
Kötüymüş.
Çalışırız biz de.
Evet.
Sonuçta zaman geç.
Çalışan demir paslanmaz.
Ha doğru, demirci demir söylüyorsun değil mi Gülüm?
Evet. Evet arkadaşlar, çok üzücü. Yağmur çoğalıyor, azalıyor. İnşallah tamamen kaybolur. Biz de rahat rahat şöyle bir çekim yaparız, dolaşırız, gezeriz, değil mi Hüsnü Hocam?
Aynen Gülüm, aynen aynen.
Şok oldum. Gerçi şok olmaya gerek yok. Burası Almanya. Ne zaman yağmur yağacağı belli olmuyor. Ağustos'ta da yağıyor, değil mi?
Artık sıcak oluyor değil mi?
Fark etmiyor yani. Ha, sıcaklar da oluyor, evet. Eskisi kadar soğuk da olmuyor. Bundan on on beş sene önce daha çok soğuk oluyordu Ağustos ayı falan. Şimdi bayağı Türkiye yaratmıyor sıcakta, değil mi?
Gülüm önce önümüzü bir çek göster bak nasıl yağmur yağıyor.
Evet, silgeçler de hızlı çalışıyor.
Ondan sonra ya Ha, gülüm bu arada iş yerinde yeni bir işe başladık. Ee, balkon ve iç şeylerinde. Baya güzel. En azından bizim planları verdiklerinde dry, dry değeri veriyorlar.
Hmm. Üç boyutlu.
Hı. Ama baya güzel gözüküyor.
Kolay gelsin diyelim şimdiden. <laughs> Zor mu işi?
Yok be gülüm, kardeşin işi zor mu olur?
<laughs> Dünyanın en kolay işi.
Yani. Ya vallahi bana öyle geliyor.
Tabii alışık olduğun içindir.
Ya tabii biraz pisliği var da. Yani şaka maka bir taraf arkadaşlar, kardeşlik zor iş. Gerçekten bak. Yani.
E kolay değil canım, ateşle oynuyorsun.
Hele gözünü falan aldırdın mı yandın o zaman işte. Ne derler ona? Geceler haram mı diye bir şarkı var bilemedim.
Ha, geceler haram mı?
Ee, öyle.
<laughs> Ha,
Hani uyutmuyor ya.
evet.
Fena da acıyor. Ama son zamanlarda olmuyor değil mi gülüm?
O doğru.
Hmm. Ya yan tarafımda fazla kaynak yapmazlarsa ben bozulmam şu. Kendi kendim yapmıyorum da.
Şöyle biraz dışarıdan da çekim yapalım.
Öbür güneş mi bu tarafta yani?
Hem
Nasıl? Bir taraf olsun mu?
Hüso'cum yağmur, güneş,
Her şey var bizde.
her şey var.
Ama güzel ya böyle ne bileyim. Ama belki de bize alışkanlık oldu bu hava şartları oldu. Ne diyor?
Olabilir. Ben alışamadım da sen alışmış olabilirsin.
Ben alıştım ya. Ha.
Belki de alışmak istemiyorumdur.
Onu bilemem.
Böyle böyle havaya. Her yağmuru severim ama sürekli olunca da sıkıcı oluyor biraz.
Evet, evet.
Baustelle varmış Hüso'cum.
Şimdi oraya geldik zaten. Bu biraz geç kaldı.
İnşallah trafik tıkalı değildir orada.
Yok ya. Şimdi sen dedin ya ben alışamadım diye.
Evet.
Ama Hüso geleli nerede? Tam kırk yıl oldu bak.
kırk yıl.
kırk yıl oldu.
Bir fincan kahvenin kırk yıl hatırı varmış.
Ha bak aklıma geldi.
Ne gel?
Ayın biri bak bugün.
Hmm.
Bir November'de geldim ben.
Hadi.
Bak, bak hakikaten şimdi aklıma geldi bak. Ama demek ki aradan o kadar çok zaman geçmiş ya.
kırk yıl.
kırk yıl oldu artık. kırk tane yıl. Yani sen alışamadın diyorsun. Alışmaya mecbursun. Şey olarak. Ne derler ona?
Tabii ki.
Ne bileyim.
Yok yok, alışmak istemiyorum. Olay o.
İstemiyor olabilirsin canım.
Aşırı sıcağı da sevmiyorum. Ben böyle ilkbahar aylarını çok beğeniyorum. Mesela Nisan, Mayıs öyle. Çok.
Ya bazen hani şey derler ya, burada doğan çocuklar hani Türkiye hakkında fazla bir bilgisi yok veya görmemiş.
Hı hı.
Ya çocuklar hani bizimkiler yine gitti diyelim her sene ama hiç böyle genç yaşa gelip de o Türkiye'ye gitmeyen çocuklar da var.
Evet.
Onlar Türkiye hakkında ne bilecek ki?
Ya ben bunu unutmaya başladım çoğu şeyleri.
Doğru.
Bazı şeyler değişkenlik gösterince sana yabancı geliyor.
Doğru. Unutuyorsun zaman.
Ha, tarihini, kültürünü unutmam canım, o kadar değil de.
Tabii.
Mesela bir yere gidiyorsun, bir şehre dolaş mesela Denizli.
Hı.
Ne kadar büyümüş.
Tabii bir milyon nüfusu var şu an.
Yani.
Büyük şehir oldu ayrıca. Bu arada Hüso'cum, uzun zamandır yemek videoları çekmiyoruz.
Yemek yapmıyoruz ki. Ne çekelim bir de.
Ya. <laughs> Gerçekten mi?
Aç aç dolaşıyoruz. Yani.
<laughs>
Ya hakikaten arkadaşlar biraz yani iyi de değildim. O yüzden de oldu ama son yakın zamanda biraz iyiyim. Ama yemek videosunu ne çekelim bilmiyorum ki ben.
Balık çorbası yapalım mı?
O olabilir bak aslında tam böyle olabilir bak.
Aklıma geldi. Canım da çekti. Arkadaşlar bu arada Hüso çok güzel somon balığı çorbası yapıyor.
Ne kadar da abartmayacağım. Ha?
Bence güzel. Abartmıyoruz.
Ama biz balığı sevdiğimiz için
O yüzden güzel yapıyorsun.
öyle oluyor yani. Güzel oluyor. Bence ha, en azından karnımız doyuyor diyelim. <laughs> Değil mi Gülüm?
Sence ha, güzel yapamıyor musun?
Ya ben şimdi insan kendi kendine vermiyor ya.
İtiraf et.
Yani.
İtiraf et Hüso'cum.
İçiyor musun çorbayı?
İçiyorum.
O zaman güzel oluyor demek.
Beğeniyor musun? Beğeniyorum.
Yani.
Bu arada Hüso'cum bugün çok mütevazisin. <laughs>
Ya, ya ne yapalım ya şimdi? Bak dedim ya bak aklıma geldi birden. Ayın biri tam kırk sene olmuş. Vallahi unutmuştum ya.
Hmm. Aklın oraya gitti.
E, vallahi. Bir de yoldaş daha var. Ona da konsantre olmak zorundayım.
kırk yıl. Bir bebek doğacak, kırk yaşına gelecek, düşün o kadar.
Yani.
Uzun zaman.
Gerçekten. Ama ilk geldiğim günü bile hatırlıyorum. Bak ya. Hani
Soğuk mu? Ha, soğukmuştur Kasım.
soğuktu, kar vardı ama nasıl?
Hele o yıllar daha da soğukmuştur.
Gerçekten. Bak şimdi kaç? on üç derece mesela.
Şu anda on üç derece. Yağmur biraz azaldı. Önümüzde arkadaşlar ştav var.
Kalabalık. Tam şehrin içine giriyor.
Çok yavaş ilerliyoruz. Hanau şiltini gördüm Hüso'cum.
Geldi sayılır canım.
Sağda. Çabuk geldik.
Çabuk geldik mi?
Bence çabuk.
Ya. Ama konuştuğumuz için çabuk oldu.
Hem sohbet ediyoruz hem yolda gidiyoruz.
Ya.
Hanau'a giriş yapmış bulunmaktayız bu arada.
Ya işte. Meşhur Hanau.
Evet. Ve yüksek binalar var.
Ama girişte galiba bunlar. İçerisinde hani hatırlıyor musun? Bir defa gitmiştik yukarıya çıktık da çok güzel bir eski binalar vardı.
Hı hı. Ha evet.
Ha, bin altı yüz yıllardan, bin yedi yüz yıllardan.
Hatırladım.
Doğru diyorsun.
Burada az ileride bir yerde Schloss da varmış. Meşhurmuş.
Schloss'u meşhurmuş, evet.
Hı.
Şato.
Ha bu arada arkadaşlar Hanau yaklaşık sekiz yüz elli yıllık bir şey, şey ilçe.
İkinci Dünya Savaşı'nda her şey yıkıldıktan sonra tekrar inşa edilmiş diye okudum ben.
Ama işte diyorum ya, o zamanlardan aynısını yine yapıyorlar. Çünkü ellerinde şey var. Ne derler ona? Stadtplan dedikleri olay var.
Evet. Bu arada Hüso'cum üç araba geçiyor, yine kırmızı oluyor.
Yapacak bir şey yok.
Işıklara takılı kaldık.
Yapacak bir şey yok.
Sağlık olsun. Nihayet yeşil oldu. Geçebildik.
Evet.
Şimdi bir köprüden geçeceğiz galiba.
Ya, nehrin birinin adını bilmiyorum, unuttum. İki nehrin birleştiği yerde kurulu.
Main, Rhein olmasın?
Rhein değil. Başka bir adı var.
Rhein.
Küçük bir yer ama o kadar değil.
Hmm. Oo, köprüden geçiyoruz.
Abi bir ara tam buradan yürümüştük, hatırladın mı?
Yürümüştük sol taraftan, hatırlıyorum.
Değil mi?
Ama o zaman hava güzeldi biraz.
Değil mi? Ben tam hatırlamadım ne zaman geldim. Hangi mevsimde ama.
Nach dreihundert Metern links abbiegen auf Mainstraße.
Uzun zaman oldu. Geçen sene. Şurada gel var. Nehir var. Göl diyorum.
Bak her yer inşaat.
Çok inşaat var.
Kapatmışlar, kapatmışlar, kapatmışlar.
Links abbiegen auf Mainstraße.
Aa, bugün benzin bir altmış altıymış bizim.
Öyle mi? Şu anda bir mahalle arasına girdik. Şöyle görünüyor.
Bak, dedin ya biraz önce yüksek binalar vardı bak.
Hı.
Şehrin içine girince o kadar büyük binalar yok.
Evet.
Buralar da yüksek koymuşlar. Yani Türkiye'deki gibi.
Hı, hız yapmasınlar diye.
Hmm. O da güzel.
Mahalle aralarında hız yapmasınlar diye düşünülmüştür.
Zaten otuzluk.
Evet.
Bak yerde de yazıyor.
Yazıyor, görünüyor şu an. Genelde iki üç katlı binalar var değil mi?
Rechts abbiegen auf Philippsruher Allee.
Biz arkadaşlar garaja, garaj mı dedi? Park yerine gidiyor. Ondan.
Garaj.
Ha, garaj mı dedi?
Kapalı garaj. Değil mi?
Ha.
Bahsettiğim.
Evet. Bak otobüsün güzelliğine bak diyor. Bir de sarı kırmızı.
Hmm. Galatasaraylı otobüs.
Vallahi.
Sarı kırmızı. Ne güzel. Canlı renkler.
Ya. Buraları bilmiyoruz ama bir yerlere gidiyoruz değil mi de?
Uzun ince bir yoldayız, ilerliyoruz.
Şurada ara yerde bir yerde de galiba.
Olabilir.
Gelen gelen yok. Bak yağmur dindi. Ha, dindi derken azaldı.
Azaldı yani.
Im Kreisverkehr abfahren auf Kanaltorplatz.
O güzel.
Nach zweihundert Metern links.
Stadtmitte.
Burası şehrin merkezi artık.
Links abbiegen auf Heumarkt.
Bak bak burada daha küçük gördün mü?
Hmm.
Ya.
Evet. Otel bile var bak.
Şöyle küçükmüş bu.
Sokaklar bomboş. Sadece arabalar.
Forum mu?
Fon.
Yine bizi daha önce geldiğimiz şey miydi?
İşte bilemeyeceğim.
Ha bence forum şey herhalde.
Das Ziel befindet sich auf der rechten Seite.
Hmm, burası bak şurada yazıyor park yeri.
Alışveriş merkezi olduğu yer mi burası ya? Neyse fark etmez değil mi?
Yağmur biraz azaldı. Şu karşıda Forum Hanau görünüyor.
Evet, hemen karşımızda bakın. Meşhur baklavacı var. Önünde insanlar içerisine girmek için sıra bekliyor dostlar. Oldukça da büyük bir yer. Ama içerisi tıklım tıklım dolu. Bak burada terzi varmış dostlar. Ya böyle şeyde Almanya'da ben ee, nasıl söyleyeyim, böyle Türklerin yoğun olduğu yerleri çok seviyorum arkadaşlar. Çünkü her istediğini bulabiliyorsun. Hatta burada bakın yanımızda ee, nerede? Cezayir'de bir tane kafe varmış. Yağmur yağmasa çok güzel olacaktı. Ama yapacak bir şey yok. Maalesef. Bak bir tane daha hemen yanında bir tane terzi var. Yani yağmur bizi kötü durumda bıraktı maalesef. Olsun, yapacak bir şey yok. Dediğim gibi yağmur yağmasa dostlar. Hakikaten çok güzel burası. Benim hoşuma da gidiyor böyle. Kendine özgü bir atmosferi var. Karşımızda Hanau Forum var. Yani maalesef çıkamayacağım. Bizimkiler nereye gitti? Kayboldular. Sezon neredesin? Yani bu çarşı arkadaşlar böyle sanki kesişmeli böyle yol. Çok gelen giden az. Bunun öbür tarafında da çok Türk marketleri var ama oraya giderim herhalde. Oradan geçerim.
Ya şey vardı.
Yusuf, efendim?
Ee, bir defa bir döner yemiştik, hatırladın mı?
O ara sokaktaydı.
Amca kaç yıllık döner mi?
Çok güzeldi. Lezzetliydi.
Bilir miyiz?
Aynen. Bu arada yağmur çoğaldı. Şemsiyelerimizi de açtık. İyi ki almışım yanıma. Hüso şapka giydiği için şemsiye takmıyor. O yüzden. Hüsocuğum.
Evet Sezon, Özgürlük Parkı'ymış burası.
Evet.
Vay hay bak.
Özgürlük Parkı'nı çekelim biraz. Wiener Farm'da var. Hüsocuğum düğün var. Konvoy gidiyor herhalde. Korna sesleri geliyor. Bu arada arkadaşlar hava da bozuk olunca rahat da dolaşamıyoruz.
Hakikaten rahat edemedik değil mi gülüm?
Evet. Şemsiyeyle dolaşıyoruz.
Ama biraz dindi gibi hali var da.
Hava hemen kararmaya başladı erken saatte.
Hmm.
Tabii kışın erken kararıyor böyle. Uçaklar geçiyor.
İyi, havaalanı buraya vardır. elli, elliden fazladır böyle gülüm, değil mi?
Var mı ben?
Frankfurt yirmi beş, yirmi de oradan saysak kırk beş. Ne kadar, nerede onlar? Sen görebiliyor musun?
Göremiyorum.
İleriki yolda ama
Karşıda, karşıda bak ışıklar yanıyor gördün mü?
tam Türkiye.
Yol kesiyorlar herhalde arabanın.
<laughs> Yo, ona ceza yerler gülüm.
Yapıyorlar herhalde.
Ha bak, al sana bir tane daha gidiyor. Oo, bu Fenerbahçeli.
<laughs>
Ana, neresi olduğunu biliyor musun arkadaşlar? F B yazıyor ama buranın yakınlarında bir yerdir herhalde. Ara yerde o kadar çok böyle küçük dükkanlar var. Yani ama evet arkadaşlar, karnımız acıktı sezonla döner yemeye karar verdik.
Acıktık biraz.
Yani o daha önce gittiğimiz yere bulamadık. İsmini de unuttum. Ama her köşe başında dönerci var biliyorsunuz. Yani bir yere oturduk şansımıza, ama güzele benziyor. Benim çekiyorsun değil mi? Döner yiyoruz. Türk usulü. Sade. Evet, ortalık oldukça sakinleşti dostlar. Hava da biraz kararmaya başladı. Şu ağaçlara yapraklara bakın, mesela sapsarı olmuş. Ama hoş bir yer. Benim gözümde en azından böyle çok zamanlı olacak. Yani yazın gelemedik ama öyle gelip oturacak yer çok. Kafeler çok. Ne bileyim, pastaneler var. Böyle küçük küçük butik gibi çok dükkanlar da var. Ya tam karşıda enteresan bir yer daha var arkadaşlar. Likörcüymüş burası. Bakın galiba şeylere dolduruyorlar ve götürüyorsunuz.
Bakın. Bak Bodensee'den elma suyu varmış arkadaşlar. yüzde yüz direkt saf diyor. Ha. O, pasta da güzelmiş. Size da dükkanın içine girdi. Bir şeylere bakacakmış. Ondan sonra beni çıkaracak. Daha doğrusu onun yanına gideceğim. Kışlıklar da hazır. Bakın dostlar, bu Seung A'da kırk euro. yetmiş euroya da bu biraz daha galiba daunesi fazla içerisinde. Yani uzun bayanlar için olan kaç seksen dokuz euro dostlar. Bakın su geçirmez diyor. Rüzgar geçirmez diyor. Evet sevgili dostlar. Bugün Hanau'a gezmeye geldik. Ama yağmurdan yana fazla bir şey yapamadık.
Yağmura yakalandık. <laughs> Hava da karardı birden. Birkaç dükkan dolaştık. Fazla çekim yapamadığımız için kusura bakmayın. Biraz kısa oldu ama. Değil mi?
Yani gerçek bir Hanau videosu gibi olmadı değil mi?
Evet, yazın biz tekrar gelelim. Daha güzel olur. O yüzden şimdilik biz eve gideceğiz.
Tekrar görüşmek üzere dostlar. Hepinize iyi hafta sonları. Kendinize iyi bakın.
Evet, iyi hafta sonları. Hoşça kalın.
Bay bay.